Marifetler iltifatın sevdalısıdır, İyiliğin karşılığı kalpten duadır. Hasenatın ödülü Rab katındadır, Hizmet erinin yeri gönül tahtıdır. Hele bak her yana vicdanın gözü ol, Sözlerinle mükafat ver yiğitlere. Erleri yıkmanın meraklısı bol, Kanatlarını aç da yat siperlere. Halka edilen hizmet Hakka hizmettir, Yapılanı anlamak insaftan gelir. Nankör olmayan da verilen değerlidir, Vicdan yoksunları bunu boş bilir. Hele gel beri gel doğrudan yana ol, Desteğinle ferahlık serp yüreklere. Birlikte coşmanın sevdalısı bol, Kollarını aç da gir gönüllere.